Merhaba. Şimdi Kartezyen çarpım sorusunda neye dikkat etmemiz gerekiyor? A kümesinde burada noktalar işaretlenmiş. A ve B kümeleri için B'nin eleman sayısı dört olmak üzere dik koordinat düzleminde A kartezyen A birleşim B'nin kümesinin elemanlarının grafiği verilmiş. Şimdi bu durumda bizim bize göre diyor aşağıdakilerden hangisi B kesişim A B kartezyen A kesişim B'nin grafiğidir diyor. Şimdi grafiğe bakıldığı zaman A kümesinin elemanlarının neler olduğunu görüyoruz. Şimdi kartezyen çarpımında dikkat edilmesi gereken bir nokta var. A kartezyen A birleşim B diyor ya burada. İlk yani x ekseni ilk kümedir. Y ekseni ikinci kümedir. Yani kartezyen o x işaretinin solundaki ilk küme x ekseni ne belirtir? Sağındaki kümede e, y eksenini belirtir. Dolayısıyla burada dikkat edilirse A kümesinin elemanlarının iki, üç ve beş olduğu görülüyor. iki, üç ve beş olduğu görülüyor. A birleşim B'nin elemanları ise hemen grafikten bakıldığına göre, çünkü burada bire ikiye bir noktası var, ikiye iki var, ikiye üç var, ikiye dört var, ikiye beş var. O zaman A birleşim B kümesinin elemanları da bir, iki, üç, dört ve beş olduğu görülüyor. A kümesinin elemanları da beş olduğu görülüyor burada. Şimdi buna göre B kartezyen A kesişim B kümesinin grafiği soruluyor. Şimdi burada A kümesi zaten burada bu elemanları içeriyor. B kümesinin elemanları neler olabilir? Şimdi ona bakalım. Yani bir, iki, üç, dört, beş bu şekilde içermiş. beş, bir, beş, iki, beş, üç, beş, dört vermiş. Hepsini içermiş. Dolayısıyla A birleşim B'nin eleman sayısı kesinlikle, işte A birleşim B'nin elemanları kesinlikle bir, iki, üç, dört, beş olduğunu görüyoruz. Şimdi B kümesinin elemanı ne olabilir? B kümesinin elemanı bir kesin olacak. Çünkü bir birleşimde var, A kümesinde yoksa bir B'nin kesinlikle elemanı olur. Fakat iki, üç, dört, ha dört de olur. Çünkü dört de A kümesinde yok. dört de kesinlikle A kümesinde yok. A kümesinde ol, birleşimde olup A kümesinde olmayan bir küme kesinlikle B kümesinde olması lazım. Çünkü A kümesinde dört yok, bir yok. Ama A birleşim B'de var. Dolayısıyla bir ve dört B'nin kesinlikle elemanı ama iki elemanı daha var. iki elemanı daha var burada. Ama bu iki elemanın üç, dört, beşten hangisine üç, dört, beşten şey iki, üç, iki, üç, beşten hangisinin olduğuna dair bir fikrimiz yok. B kümesinin bir ve dört elemanları kesin ama e, diğer iki elemanı iki mi, üç mü, beş mi belli değil. Hangisi olduğunu bilmiyoruz. iki, üç de olabilir, iki, beş de olabilir, üç, beş de olabilir. Hepsi olabilir. Şimdi buna göre diyor ki bize B kartezyen A kesişim B'nin elemanı diyor. B kartezyen A kesişim B'nin elemanı diyor. Bu A kesişim B'nin elemanı ne olduğunu bilmiyoruz. Çünkü B'nin elemanı tam olarak tespit edilmiyor. Ama bir olacak. Mesela burada da dikkat edilirse bu X işaretinin yani çarpı işaretinin solundaki küme B, solundaki küme B olduğu için yatay eksen yani x ekseni B olacak. Dolayısıyla x ekseni B olacaksa madem ee, bir ve dört olması gerekir. Yani bir ve dört olması gerekir burada. A şıkkına bakıldığı zaman dört elemanın içermediğini görüyoruz. Olmaz. E şıkkına bakıldığında da dört elemanının olmadığını görüyoruz. Halbuki B kümesinde dört elemanı var. Dolayısıyla A ve E şıkları değil. B, C, D şıkları olabilir. Şimdi ama C şıkkında da bir elemanının olmadığını görüyoruz. Halbuki B kümesinde bir elemanı var. Yatay ekseninde bir elemanı yok. Bir ile bir işaretlenen bir şey yok. Mesela bire iki, bire üç gibi işaretlenmemiş. A ve E kümelerinde dört yok. C kümesinde bir yok. C kümesinde bir yok. Evet, bu sıkıntı. Bunun olmaması gerekiyor. Şimdi, şimdi A kesişim B de o zaman B ya da D olabilir. Peki hangisi? Peki hangisi? Şimdi A kesişim B'nin elemanlarının iki ve üç olduğunu görüyoruz. iki ve üç olabilir mi? Olabilir. Niye olmasın? Çünkü burada iki tane daha eleman eklerim. Ben iki ve üç yaparım. Dolayısıyla burada e, A kesişim B'nin elemanları ikiye üç, bire A kesişim B'nin elemanlarını da yazalım. A kesişim B'nin elemanları ikiye üç olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla burada bire iki, bire üç, bire iki, bire üç, ikiye iki, ikiye üç. Ondan sonra aynen ikiye üç, üçe bir iki, üçe üç, dörde iki, dörde üç olabilir. Gayet de güzel olur. B şıkkı olur. Bir sıkıntı yok. Peki D şıkkında neye dikkat etmemiz lazım? Şimdi Bir D şıkkında da bire bir dört var kesin. Diğer iki eleman da iki beş diyor. Yani B, B kümesi kesişimde B kümesi kesişimde bire dört var. Diğer iki eleman da ikiye beş demiş. Peki ikiye beş diyebilir mi? Ona bakalım. ikiye beş diyebilir mi? Evet, bir, bir, iki, dört, beş demiş. Gayet de diyebilir. Bir sıkıntı yok. Yani B kümesi bunları içerebilir. A kesişim B ne olacak bu kez? A kesişim B'de hangi elemanlar içermesi lazım? A kesişim B'de iki ve beşi içermesi gerekiyor. Buna göre iki ve beşi içermesi lazım. O zaman hangi elemanlar olması gerekiyor? bire iki, bire beş, dörde iki, dörde beş, ikiye iki, ikiye beş, beşe iki, beşe beş olması lazım. bire bir, bire bir olmaz ki ya. bire bir olmaz. Hani A kesişim B'de bir yok ki. D şıkkı da gitti. Gördünüz mü? Yani burada bire bir olmaz. bire bir olmamalı. Yani bu B kartezyen A kesişim B'de cevap B o yüzden. Ya burada tabii ki zaman alıcı bir soru mu? Evet. Ama dikkat edilmesi gereken şey kartezyen çarpımın tanımı. Şimdi kartezyen çarpımın tanımında şöyle yazalım. Kartezyen çarpım tanımında X işaretinin e, solundaki küme yatay ekseni, sağındaki küme hangisi varsa artık dikey ekseni gösterir. Ona göre elemanlarımızı tespit ederiz. Hangi noktalar işaretlemiş? üçe beş. Ha, demek ki bu üç elemanı birinci kümede, yani kartezyenin solundaki kümede, beş elemanı da ikinci kümede, yani kartezyenin sağındaki kümede belirlendirip oradan her bir kümenin kartezyende yer alan her bir kümenin elemanlarını bu şekilde tespit ediyoruz. Neler olabilir? Tabi burada yorum da var. Yani aslında bu soru kümelerde işlemler ve kartezyen çarpımın bir e, harmanlaması olmuş. O şekilde ikisi de sorulmuş bizlere.